Merhaba arkadaşlar. Ee, P H P ile hatırlarsanız en son derste e, bir e, çeşitli form elemanlarının olduğu bir form hazırlamıştık H T M L kodlarıyla ve e, dolar alt tire post e, dizisiyle de bu formdan gelen elemanları, e, bu formdan gelen değerleri okumuştuk. E, bu üçüncü sınıflarla yaptığımız dersti. İkinci sınıflara da e, bunu nasıl anlay-, e, bunu nasıl yaptığımızı ifade eden bir sunu zaten e, ders kısmına ekledim. Oradan bakabilirler. Bu forma da şuradan e, ulaşabiliriz. Ulaşabiliriz. Civa gen nokta tr slash ders. Bu formumuz e, civa nokta gen nokta tr slash ders e, adresinde bulunuyor. Zaten bunu sunuya da attım. Hani bu linki. Tıkladığımızda karşımıza şöyle bir form geliyor. Buradaki formun özelliklerine bakarsak ilki düz bir input type text metin alanı. İkincisi hiçbir şey gözükmüyor çünkü zaten bir gizli alan, type hidden. Üçüncüsü type password. Ee, yani bir tane şifre alanı. Daha sonra bir tane checkbox alanı, type checkbox. Type radio, iki seçenekten birini seçebiliyoruz. Daha sonra bir select. Daha sonra bir multi select. Bunu da C T R L ile hatırlarsanız fazlasını seçebiliyorduk. H T M L dersinden hatırlarsınız. Ya da üçüncü sınıflar zaten son dersten hatırlar. Bir tane metin kutusu hazırlamıştık. İçine değerler yazmıştık. Ve daha sonra da bir tane de e, dosya yükleyebilmek için e, type file e, deyip dosya yükleme seçeneği eklemiştik. Ve bir de gönder düğmemiz var. Şimdi yapacağımızsa e, bu form için öncelikle bir veri tabanı hazırlayacağız. Daha sonra bu formda girilen değerleri o veri tabanına kaydedeceğiz. Daha sonra aşağıda bu e, veri tabanından şu aşağıda e, bir tablo oluşturacağız ve veri tabanına daha önce girmiş olduğumuz değerleri aşağıda listeleyeceğiz. Daha sonra bu listelediklerimizden istediklerimizi silebileceğiz ve son olarak da düzenleyebileceğiz. Peki e, siz bu formun kodlarına nasıl erişeceksiniz? Yani bunu zaten biliyor olmanız gerekiyor ama Kontrol U yaptığınızda bu formun bütün kodlarına buradan rahatlıkla erişebilirsiniz. Ee, yok e, ben bunun P H P kısmını da öğrenmek istiyorum derseniz P H P kısmının kodlarına da nereden erişebileceğinize bakarsak Civa gen nokta tr'ye girip burada P H P sayfasına geçip P H P on beş dolar alt tire post kullanımı isimli derse bakıp işte şu kodu kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Yani nasıl yapacaksınız bakın. Bütün kodu seçtim.
Kopyaladım. Ben bunun e, benim sunucumda da çalışmasını istiyorum diyelim. Kendi lokal hostumda da çalışmasını istiyorum. Bunun için XAMPP'i bakın açıyorum. Kontrol panelini açtım. Apache'yi başlattım. MySQL'i başlattım. Çünkü MySQL'i de başlatayım. Zaten artık veri tabanı işlemi de yapacağız. Ee, buradan C XAMPP htdocs. Ben burada yeni bir klasör açıyorum. Buna aslında yapacağımız buradaki işleme CRUD işlemi deniyor. Create, Read, Update, Delete'in kısaltması CRUD şeklinde. CRUD yazdım. Sayfamın adı da form nokta P H P olsun. form nokta P H P'ye geldim. Bütün kodları yapıştırdım. Burada bütün kodlara bakarsak yukarıda formumuz ve aşağıda da sunuda da olan, e, sizle paylaştığım sunuda da olan, sizinle teker teker paylaşmıştım. Bütün bu yukarıdaki form elemanların değerlerinin nasıl okunacağını ifade eden P H P kodları var. Kaydettim. Peki ben bu sayfayı nasıl açacağım? Neredeydi sayfam? H T T P iki nokta slash slash localhost slash CRUD klasörünün içinde. CRUD klasörünü açtım. Forma tıkladım ve işte CivaGenTR'de bulunan form burada da açılmış oldu. Şimdi sıra geldi. Bu form için bu formdaki verileri kaydedebileceğimiz bir veri tabanı hazır. Şimdi sıra geldi. Buradaki bütün alanları kaydedebileceğimiz bir veri tabanı tasarlamaya. Bu veri tabanını tasarlayabilmek için localhost'a giriyoruz. Şu anda zaten bilgisayarımızda hali hazırda burada MySQL yazıyor ama MariaDB veri tabanı yönetim sistemi çalışıyor ve bunun üzerinde bir veri tabanı oluşturup onun içinde tablolar oluşturup alanlar oluşturup buradaki verilerin kaydedilebilmesi için gerekli işlemleri yapabileceğiz. Localhost'u açtıktan sonra P H P MyAdmin doğrudan e, sol altta da gözüktüğü gibi localhost slash P H P MyAdmin yazabiliriz. Bu veri tabanını yönetmemize yarayan bir P H P ile yazılmış bir program aslında. Şöyle yüzde yüze getirirsem daha iyi olacak. Yenileyim sayfayı da. Sol tarafta şu anda hali hazırda e, olan veri tabanları gözüküyor. Sağ tarafta da işte dediğimiz gibi MariaDB e, sunucumuzun olduğu gözüküyor. Yani sunucumuzun MariaDB olduğu gözüküyor. İşte Apache P H P'nin sürümü. Çeşitli bilgiler var. Şimdi ilk olarak bir yeni veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. E, işlemlerde kullanacağımız. Yeni dedik. Veri tabanımızın ismi kayıt olmasın. Burada ne tür? Form diyelim. Gerçi böyle e, özel isimler kullanmak çok mantıklı değil çünkü başka anlamlar içerebilir. Oluştur diyelim. U T F sekiz e, tipinde bir şu anda veri tabanlarımızı görüyoruz. Bizim form veri tabanımızda U T F sekiz Unicode G şeklinde oluştu. Form veri tabanımızda şimdi bu e, alanlardaki verileri kaydedebileceğimiz bir tablo oluşturmamız gerekiyor.
Veri tabanının içinde bir sürü tablo olabiliyor. Tabloya da kayıt, kayıt demeyelim. Orada doğrudan tablo diyelim. Aslında bunu da veri tabanı yazabilirdik. Tablo sütun sayımız. Şimdi kaç tane alanımız var ona bakmamız gerekiyor. Dosya ismini tutabiliriz. En az yani dosya için e, dosya ismi tutabiliriz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, hidden için sekiz, metin alanı için dokuz ve bir de e, veri tabanlarında biliyorsunuz standart bir tane de I D alanı oluşturuyoruz. on e, sütunluk bir tablo oluşturmamız bizim işimizi görecektir diye düşünüyorum. Git diyelim. İlk olarak zaten bir I D alanı oluşturuyoruz. Bunun e, bir dakika. Şöyle biraz daha pencereyi büyütürsem. Index primary ve auto increment, yani otomatik artan olmasını sağladık. Ee, bununla işimizi hallettik. Yani I D alanımızı oluşturduk. Şimdi ikincisi için metin alanı demişiz. O zaman metin diyelim. Bunun birinci alan olduğunu ifade, neyse metin olarak kalsın. Varchar diyelim. Bu bir e, buraya metin ve sayılar bir arada girilebileceği için bu bir metin alanı. Yani string ifade dediğimiz e, ifadeler. O yüzden varchar seçiyoruz. Peki ne kadarlık bir e, uzunluğu olabilir bunun? Burada bir uzunluk değeri de vermemiz gerekiyor. Şimdi buraya aslında e, max length diyerek e, bu metin alanının aslında uzunluğunu da belirtmemiz gerekiyor. Doğru bir yaklaşımda. Fakat bizim için şu anda çok önemli değil. Yani elli karakter girirse yeterli. İkinciye bakalım. Gizli alan. Buna da gizli diyelim. Onun içine ne girdiğimizi çok hatırlamıyorum. Bakarız. Forma bakalım. Gizli alanda herhangi bir verimiz var mıymış? Gizli alan type hidden value gizli metinmiş. Oraya da bir metin girmişiz. O yüzden value, buna da varchar elli desek olur. Bunlarla ilgili sadece şuna da bakabiliriz. Bunlar boş olabilir diye işaretleyebiliriz aslında hepsi için. Yani kullanıcı hiçbir şey de girmeyebilir bunlara. Veri tabanımızda sorguda hata vermemesi için bunların boş da olabileceğini işaretleyelim. Daha sonra bakalım ne var seçeneklerimizde. Şifre. E, şifre için yine alanımızın adı var. E, şifre varchar. Şifremizin de uzunluğunu diyelim. Şifreler hadi uzun olabilir. yüz yirmi sekiz karakter diyelim maksimum. E, tik kutusu. Tik kutusunun değerleri ne oluyor? Şöyle bir bakarsak. Tik kutusu value'su A S D'ymiş. Zaten okumasına da bakarsak nasılmış? Tik kutusu eğer set edildiyse, yani eğer tik kutusu işaretlendiyse bize A S D diye bir veri gelecek ya da hiçbir şey gelmeyecek. O zaman bunu da tik diyelim. Varchar diyelim. Aslında tik kutuları genellikle varchar değil de şöyle olur. Yani seçili ya da seçili değil. Yani true ya da false. Böyle durumlar için aslında en ideali boolean seçmektir. Boolean'da dediğimiz aslında zaten üzerine geldiğimizde de gözüküyor. Tiny int bir, yani bir karakter uzunluğunda bir sayı. Yani bir ve sıfır değerini alıyor anlamına geliyor. Bunu da boolean yapabiliriz.
Bakalım daha sonra radyo düğme. Radyo düğmede ne gibi değerlerimiz varmış, ona bakalım. Radyo düğmede de A ya da B, de, B değeri geliyormuş. Burada aslında radyo diyelim. Radyoyu Y ile yazdım. Dikkat edin siz de yazarken. Varchar bir diyebiliriz buna. Sonra bakalım. Ee, seçim kutusu. Seçim kutusundan bir tane değer gelecek. Seçim, seçim kutusundan nasıl değerler geliyor? on, otuz dört gibi değerler geliyor. Yani sayısal değerler geliyor. O yüzden bunu int bırakabiliriz ama e, sonuçta bu bir plaka e, plaka olacağı için hani burada bakarsak zaten şehir isimleri ve bunların karşılığı olarak da value'ları gelecek. Value'ları da onların plaka numaraları. Plaka numaraları da zaten belli bir sınırın, buna da ne yazalım? Seçenek yazalım. Select ya. Se- seçim diyelim. Burada e, tiny int'i seçebiliriz. Gördüğünüz gibi aralığı eksi yüz yirmi sekizden artı yüz yirmi yediye kadar ya da sıfırdan iki yüz elli beşe kadar bizim işimizi görür. Tiny int yapalım. Bu alanların e, neden böyle dikkatli yapılması gerektiğini veri tabanı dersinde görürsünüz ya da görmüşsünüzdür. E, daha sonra çoklu seçim kutusu. Çoklu seçim kutusunda durum nedir? Şimdi yine Balıkesir, İstanbul, Bursa, İzmir gibi şeyler seçebiliyor. Mesela bunların bazılarında value var, bazılarında yok. Hem metin olabilir, hem sayı olabilir. Peki bu çoklu seçim kutusunu nasıl kaydedeceğiz? Normalde bu tarz çoklu seçim kutuları ee, yani ilişkili başka bir tabloya kaydedilmesi daha uygun olabilir. Ama biz şu anda ilişkili bir tabloya kaydetmeyeceğiz. Ben bunu bir varchar içine kaydedeceğim ve mesela iki yüz elli gibi bir uzunluk vereceğim. Aralarına virgül koyarak o an seçilmiş olanları kaydedeceğim. Son seçeneğimize geldik. E, sondan bir önceki seçeneğimize metin kutusu. E, metin kutusu, burada da bir metin kutusu yazmışız. Hmm, buna şey diyelim. Text area diyorum doğrudan. Hani doğrudan e, text area olduğu için böyle yapayım. Ya da metin alanı metin kutusu demişiz ama bu da metin olduğu için aynı şey olmasın. Ya da neyse, karışmasın, metin kutusu diyelim. Şimdi burada metin kutularına daha uzun ifadeler yazılabildiği için bunu varchar yapmıyoruz. Çünkü varchar sıfır ile altmış beş bin beş yüz otuz beş karakter arasında bir değer alabiliyor. Sadece farklılık olsun diye text yapıyorum. Bakın text'te çok daha büyük değerler alabiliyor. Hatta burada e, daha farklı text seçenekleri de mevcut. İşte medium text, long text, text gibi. Bakın dört gigabayta kadar veriyi alabiliyor. Biz text yapalım. Son olarak dosya seçecek ve dosya. Burada dosyanın kendisini kaydetmeyeceğiz veri tabanına. Dosyanın sadece yolunu ya da ismini kaydedeceğiz. O yüzden biz dosya diyelim. Bunu da varchar yapalım. Buna da bin dersek fazlasıyla işimizi görür. Depolama motoru, bunlar yine veri tabanı konusu. Çok önemli. Karşılaştırmayı yine hiçbir şey belirlemezsek U T F sekiz Turkish G, e, Unicode G olacaktı. Biz yine aynısını seçelim.
Ve kaydet diyelim. Bu sayede bu formdaki verileri kaydedebileceğimiz bir veri tabanını oluşturmuş. Şimdi burada e, dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Peki e, hocam mesela biz sınavda bunu kendimiz kendimiz mi oluşturacağız gibi düşünebilirsiniz. Ya da e, mesela ben bunu sizinle nasıl paylaşacağım şeklinde düşünebilirsiniz. Zaten veri tabanı dersi almışlar, aşağı yukarı neler yapılabileceğini biliyor. Fakat ikinci sınıflar için, veri tabanı dersi almamışlar için şöyle bir şey yapılabilir. Bakın bunu ben bu tabloyu oluşturdum. Ve dışarı aktar diyorum. Dışarı aktar deyip hiç uğraşmadan git diyorum. Bakın bir tane tablo nokta S Q L isminde bir dosya oluştu. Onu da göz at diyelim. Dosyayı kaydettim. Şöyle masa üstüne alayım. Masa üstünde gözüksün. Bakın masa üstünde dosyam burada. Diyelim siz evinizde localhost'ta mesela localhost'a girdiniz. P H P MyAdmin'i açtınız. Ve burada form değil mi? Ee, mesela form veri tabanı olmasın da siz kendiniz işte adım isminde bir veri tabanı oluşturdunuz. Oluşturdunuz. Şimdi bu adım veri tabanında da ben sizinle bu tablo nokta S Q L'i paylaşacağım. Tablo, bu tablonun aynısını, yani biraz önce oluşturduğum şu tablonun aynısını, şu tablonun aynısını yapıdan bakabiliyorum bakın. Şu tablonun aynısını ben de bu adım veri tabanında oluşturmak istiyorum diyeceksiniz. Bunun için şöyle, bakın bunu Notepad artı artı ile açıyorum. Tamamını seçtim. Kopyaladım. Geldim buraya. Bakın veri tabanı, adım veri tabanındayken S Q L sorgusuna giriyorum ve buraya hepsini yapıştırdım. Bakın. Ve git dedim. Şimdi adım veri tabanına bakıyorum. Bakın tablomuz buraya da geldi. Baktığımda içinin yapısı da aynı. Bu şekilde sınavda da ben size yine S Q L dosyaları vereceğim. Bu S Q L dosyalarıyla veri tabanını otomatik olarak oluşturabileceksiniz. Aynı şekilde sizinle örnekleri paylaşırken de veri tabanı ile ilgili şeylerde ben size S Q L dosyaları vereceğim. Siz sadece veri tabanını oluşturup bu S Q L so-, e, sorgusunu, bu S Q L dosyasının içindeki sorguyu çalıştırmanız gerekiyor. İşlem bu kadar.